Birazcık üzüm. Burada da üzüm. Baharatlarımın tamamını masanın üzerine indirdim. Aralarında en az 6 senelik olanlar var son kullanma tarihlerine baktığımda. Bunları temizlemeye başlayacağım. İlk önce raflarımı sileceğim. Sonra tek tek hepsinin tarihine bakıp ona göre dökmem gerekeni dökeceğim. Tazeleyeceğim. Of, bir yandan da hepsini döküyorum böyle. Şöyle yapalım böyle. Dökülmesinler.
Bir poşet aldım. Her seferinde çöpe gitmek zorunda kalmayayım diye şöyle. Evet, tarçın. Bunu yeni zaten boşaltmıştım. Bu nedir? Kimyon. Kimyonum da bitmiş, yeni boşaltmıştım. Mahlep. Mahlep almadım. Ne zamandır, bakalım tarihine neymiş. 2019'un 5. ayı. 19, 20, 25, 6 sene olmuş. Bu çöpe gidiyor. Bu boş, kimyon lazım olur diye tutmuştum. Cevizim yeniydi. Evet. Bu nedir? Limon tuzu. Limon tuzum da yeni. Karabiberim de yeni. Ama olmadı şimdi, böyle karışacak bunlar burada. Neyse, ilk önce şunları halledeyim, ondan sonra. 2019 sumak. Aa, pardon ya. Ben bunu yeni aldım, boşalttım bitti diye. Susamı da yeni. Şu kapları işi bittiği zaman, içindekiler bittiği zaman yıkıyorum bir güzel. Sonra tekrar aynı şeyden alıp dolduruyorum içine. Üzerinde hem yazıyor, iyi oluyor, hem de böyle şeyde tuzluk gibi, bir tarafı büyük bir tarafı küçük. Kullanırken çok hoş oluyor. Ama bunu boşaltmak durumundayım. Haş haş. Çünkü bu çok çok uzun oldu. Ben bunu alalı. 2019'un 11. ayı. Hayret, şey yapmamış ama. Böceklenmemiş. Mahlepi de alırım tekrar. Bunu da kullanırım ben ya. Yıkayayım bunları. Evet, karabiber. Karabiberi zaten yeni aldım. Bu nedir? Ha, şey bu. Evet. Maya. Ekşi maya. Bu da dursun. Bu nedir? Köri. Köri çok oldu ama ben bunu alalı. Hiç hatırlamıyorum bile ne zaman aldığımı. Bu da boş. Yavaş yavaş gidiyor. O kokusu değişmiş. Bu da şeydi. Ne tohumu? Chia tohumu. Yok, keten tohumu. Keten tohumu. Evet, böyle yavaş yavaş. Şuna bir bakalım. Bu neymiş? Biberiye. Bunu da çok uzun zaman oldu alalı ama ne zaman aldım acaba, bakalım. Son kullanması yazıyordur üzerinde. 2020'de bitmiş. 17-11-2020'de bitmiş. Biberiye niye aldım acaba? Şeyden dolayı alıyordum ben bu kadar çok baharat, değişik değişik. Kocam çok seviyordu. Dünya mutfağına çok meraklıydı. Hep böyle izlerdi bir şeyler. Sonra derdi ki bundan yapsana bana. Köfte baharı. Bu da yeni. Onun için böyle farklı farklı baharatlarım var. Bu ne? Adını bile bilmiyorum. Oh.
Bu anason ama kokusu o kadar hafiflemiş ki zaten çok oldu ben bunu alalı. Bu muskatım, muskat kalsın. Muskatımı vallahi çok uzun zaman oldu ama atmaya kıyamam muskatı. Bu ne? Galeta unu. Yok, değil. Ha şey, bisküvi tatlı yaparken şey yapmıştım. Nedir onun adı? Ama bu da uzun zaman oldu. Tatlı yaparken rondodan geçirmiştim bisküviyi. Biraz artmıştı, onu da buraya koymuştum ama o da en az bir 6-7 ay oldu herhalde. Çörek otum. Bunu yeni boşalttım. Köri. Bu ne zamanmış? 2021. Dök çöpe. 2021, 4 sene olmuş. Kırmızı biberim yeni. Ne yapalım? Bir yandan şurayı düzelteyim diyorum ama şey yapayım. Bir yandan da koyayım şöyle. Çörek otu, susam çok fazla kullanmadıklarımı arkaya koyayım. Tarçını daha fazla, kimyonu en fazla kullanıyorum. Şu boş arkada dursun. Köfte baharatı çok kullanmıyorum. Sumak kullanıyorum. Toz biber daha çok kullanıyorum. En çok kullandıklarım en önde. Şunları ne yapayım? Bunu da aslında kullanıyorum ama benim bunun kavanozunu değiştirmem lazım. Çok kirli bu ya. Karabiber. Tane karabiber. Onu da yukarıya koyalım. Şu maya. Mayayı da her zaman kullanmıyorum. Cevizim. Ben bunu yerim akşama. Dursun dışarıda. Şöyle. Çok tatlı bir görüntü oldu. Şimdi şunlarla şöyle oynamak lazım. Daha belki bir şeyler bulup da boşaltırım. Kırmızı biberim. Dolapta da var biraz ama önce bunu bitireyim, ondan sonra dolaptakini çıkartayım. Kırmızı biber çok kullanıyorum, önde dursun. Evet, şunu ilk önce bir aradan çıkartmak istiyorum. Bunun içinde biraz kuru üzüm var ama bu da çok uzun süre oldu. Az bir şey kalmış. Bu arkada kavanoz görmemişim. Başka bir kavanoza doldurmuşum yeni olanı. Hatta daha bir ay olmadı ben bunu alalı.
En son onları şey yaparız. Bunda da ne var? Karanfil. Ne zamanmış? 12-2024 bitmiş. Yok, atmaya kıyamam bunları. İki şey var, paket var. Hiç atmaya kıyamam. Bu da kendim nane kuruttum. Sonra şey yapacağım bunları. Ovalayıp nane yapacağım. Boş kavanozum şurada dursun. Aa, boş kavanoz işte. Muskatlar için temiz kavanoz arıyordum. Burada. Evet, muskatımı da koyayım şöyle. Şurada kakao, bunu da yine boşalttım. Bu da şey, mısır gevreğim. Bu da şey, limon tuzu. Hadi buna da bir tane boş kavanoz bulalım. Şöyle temiz, tertemiz. Biraz büyük ama ne yapayım? Başka da yok temiz. Limon tuzunu da genelde yazın limonata yaparken kullanıyorum. Bir de reçellerde falan iyi oluyor. Şekerlenmeyi önlüyor. Bu neymiş? Aa, bu da ceviz. Burada biraz daha ceviz var. Ne yapayım? Bu daha güzel kavanoz. Şu büyüğü buna boşaltayım. Evet. Ay, bir sürü de şey çıktı şimdi. Bulaşık çıktı, iyi mi? Ha, cevizi yiyecektim. Dursun kenarda. Şunu alalım. Evet, şimdi bu tarçın. Kabuk tarçın. Yukarı. Bu neymiş? Ceviz şeyi. Cevizin kabukları var. İçinde var ya kabuk gibi olan şeyleri, odunları. Bunları kocama bitki çayı yaparken kullanıyordum. Ama o gittikten sonra bitki çayı falan yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece çay, kahve. Hatta şurada 3-4 senelik ıhlamurum vardı. Kokusu nasıl acaba? Ihlamur bir şey yapar mı? Bozulur mu acaba? Ihlamura bir şey olur mu? Böceklenmemiş. Gayet sağlam görünüyor. Atmaya da kıyamıyorum. Neyse, ben bunu bir araştırayım da. Eğer ıhlamur öyle 3-4 senelik kullanılabiliyorsa şunu bir an önce kaynatıp tüketirim. Derim kendime. Bu ne? Bu da susam. Paket susam. Dursun burada. Bunun ne zamanmış son kullanması? Hayır. Ha. Neyse. Bu ay sonmuş. 3-2025. Bu ay sonmuş. Ben bunu buzluğa atayım. Buzlukta muhafaza edeyim. Evet. Bir şey daha buldum. Bunda ne olduğunu Ah, bu anason. Demin attığım neydi benim? Şey olabilir. Anason dediğim, kokmuyor dediğim. Şu rezene olabilir. Evet. Bunu da çok oldu alalı ama belki lazım olur. Şey yaparken, galeta falan yaptığım zaman üstüne döküyorum, iyi oluyor. Susamlı, şey susamlı diyorum ya, anasonlu galeta. Evet, devam edelim. Kuru nanem yukarı. Bu ne? Ve bu da kuru nane. O zaman bu ne? Bu da kuru nane. Bu nedir? Ha, bunu ben kendim yaptım. Defne yaprağı, kaya tuzu, karabiber. Bunu et ve tavuk yemeklerinde kullanıyorum. Tavuk haşlarken suyunu atıyorum. Veya işte marine edeceksem et ve tavuğu bundan tuz niyetine bundan kullanıyorum. İçinde hem defne yaprağı hem de karabiber olduğu için rondodan geçirdim. Çok güzel bir tat veriyor. Nefis oluyor. Bu da yukarı. Karbonat. Karbonatı evet, kutuyu kullandım. Yeni boşalttım içine. Vanilinlerim, vanilyalarım. Onlar da yukarıda dursun. Şunlar tuzlu karabiberlik. Bu da vanilya. Bunlar yeni alındı. Şunu dolaba, buzluğa atacaktım. Bu boş. Bu yıkanacak. Evet, bu neymiş? Bu da nane çıkarmış. Çok gülerim. Hakikaten de nane. Mi? Ay, çok değişik bir şey kokuyor bu ya. Nane mi bu? Her neyse. Koku yok. Naneye benziyor ama kokusu yok. Gitmiş uçmuş koku. Bu da şey. Bu da kimde ne zamandır duruyor ama tarihini bilmiyorum ve atamam. Pahalı bir şey bu. Kuş üzümü. Bunu da buzdolabına koyayım. Aslında baharatları da buzdolabında muhafaza etmek lazım. Paketli olarak çoğunu buzdolabının kapağında tutuyorum. Bu kekik mis gibi kokuyor. Gökçeada'yı çok seviyorum bu konuda. Gökçeada'da feribottan iner inmez bir kekik kokusu insana nasıl bir huzur veriyor. Yani o bakımdan Gökçeada'ya aşığım. Gezerken böyle dağlarda tabii, merkezinde değil, yeşillik alanlarda öyle güzel bir kekik kokusu. O koku Aşık ediyor. Gönülden bağlıyım Gökçeada'ya. Keşke çok fazla param olsa orada bir ev alabilsem. Bu ne? Bu da pudra şekeri. Evet. Bu da yeni boşalttım. Şimdi buralar toparlandı. Şunlar da çok fazla bir şeyde zayiat yok yani. Fazla bir şey atmadım. Aslında atmam gereken birkaç tane daha var da işte kıyamadım. Ihlamurum, işte kuş üzümüm. Böyle en çok kullandığım tarçın, kimyon, karabiber. Bu şekilde öne koydum onları. Evet, onlar burada kalsın. Aslında düzenleyebilsem şöyle daha güzel olacak. Şimdi şu karabiberim, mayam. Başka çok fazla kullanmadım. Evet, şu var. Anason var. Anasonu buraya koyabilirim. Sonra muskatımı şöyle ön tarafa koyayım. Muskatı da çok fazla kullanıyorum. Özellikle şeylerde fırın makarna, ama ben tabii şeyde yapıyorum. Tavada yapıyorum. O zaman kullanıyorum. Limon tuzum da şurada dursun. Şu karbonatı her dakika kullanıyorum. Çoğu zaman lazım oluyor. Pudra şekeri de öyle. Tarçın. Çubuk tarçın da şurada dursun. Bu neydi? Kekik. Kekik de kullanıyorum. Hatta şunu şöyle yapayım da yer açılsın. Nane. Kırmızı biber. Bunlar çok fazla kullandığım ve bunlar hepsi bir tarafta dursun. Benim karma karışık şekerin yanında kırmızı biber falan. Şu mesela. Bu da yemeklerde kullandığım. Bunu da şöyle arkaya iteyim. Evet, o da elimin altında olsun. Üzüm öne alalım. Şunu araştıracağım. Şeker kullanmıyorum ama gelen kullanıyor. Öyle el altında dursun. Kakao, bunlar en çok lazım olanlar. Bu kısımda boş kaldı. Ya da boş kavanozlarımı yağabilirim yıkadıktan sonra. Buzdolabındaki sumak 27.5.2025 son kullanma. Bu da pul biber 7.2025 son kullanma. Ve bir pakette kekik buldum buzdolabında ama 2023'müş son kullanması. Anam ben ne yapmışım? Ne zaman almışım bunu, koymuşum dolaba? 2023 ya. Üretim tarihi 2021. Son kullanması 2023 12. ayı. Ne yaptım ben? Hangi ara aldım? Hangi ara koydum bunu buraya? Ve burada da bir hardal. 9-10-2024. Hiç açmamışım.
Çok iyi oldu. Pırıl pırıl parlıyor sanki. Hem bayat olan baharatları temizlemiş oldum hem de bayağı bir yer açtım. Ve sıradaki video sanırım artık bu çekmeceleri düzenleme videosu olacak. Eğer video çekmezsem zaten bir iş yaptığım yok. Çekmecelerimi de gösterdim sizlere. Onların da bir düzene ihtiyacı var. Aslında çok fazla eşya vardı. Annemin evi de benim evimde birleşince tabii ki mutfak eşyası çoğaldı. Çoğunu da dağıttım aslında. Ama yine de hala fazlalık var. Bir kısmını ayırıp dağıtırım. Çekmecelerimi gösterdim. Baharatlarımı da zaten gösterdim. Burası bayağı iyi oldu. Yukarıya da bir şeyler yağabilirim. Ve efendim abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.